Şemsi. Şemsi, kalk hadi oğlum. E hadi oğlum, öğlen oldu neredeyse.
Nene ya, nene ya.
Ne oldu ya, uyandırmasa mıydım?
Ama nene ya, yarım kaldı ya. Bitmedi rüyam ya.
Eh, gene rüya görmüş bu. Oğlan pehlivan tefrikası gibi rüya görüyor anam. Bitmiyor ki.
Nene ya. Tam da annemi gördüm nine ya.
Ha sen ondan bozuldun bana.
Nine ya.
Bırak şimdi de git yüzünü yıka oğlum. Hadi oğlum. E hadi oğlum hadi.
Hı? Ya nene ya. Uf. Nene ya.
Hım.
Annem güzeldi he?
Güzeldi ya.
Kalem gibiydi.
Kalem gibiydi.
<laughs>
Yine anneni gördün ha?
Ha, kalem gibiydi.
Ne yapıyordu annen?
Bana helva yapmış. <laughs>
Helva mı? Ne helvası?
Un helvası. <laughs>
Un helvası mı?
Un helvası ya. Hep yapar bana. <laughs> Annem. Annem kalem gibiydi.
Fadime! Fadime dedim.
Aman ne, ne gene sabah sabah?
Cüzdanımdan para aldın mı sen?
Aa, üstüme iyilik sağlık. Ben ne diye cüzdanından para alayım senin?
Ya Çetin? O karıştırdı mı?
Sen yaşlanıyor musun yoksa Sabri? Ayol niye karıştırsın çocuk senin cüzdanını?
Ben malımı bilmez miyim be? Hadi bakalım öyle olsun. Kendi karım cüzdanıma dadanıyor ya. Ama demedi deme Fadime. Bu hergele sonunda bir halt yiyecek ama hayır olsun. Çıkacak tepene, çıkacak.
Hmm. Öf.
Ne oluyor ya sabah sabah?
Aman da kalkmış mı benim güzel oğlum, canım benim. Dur bak sana ne vereceğim.
Helal be anne.
Al, al da babam fena işkilleniyor bilesin.
En kral valide be, en kral.
Aman da aslan oğlum benim. Ye sana helal olsun.
Hadi bakayım dağıt.
Tamam be abicim, dağıttık işte, al.
Şansa bak.
Öğrenemedin gitti şu oyunu ha.
Ha, hadi öğret o zaman.
Öğreneceksin yavaş yavaş.
Şanslı.
Ne şanssız, oynamasını bilmiyor ki adam.
Kağıt say, kağıt, kağıt.
<laughs> Hayret bir şey.
Tüh. Dağıt bakalım, dağıt, dağıt.
Al bakalım.
Şemsi.
Yok oğlum, bu sefer senin şansın yok.
Ne haber lan?
Yok ya.
Hiç.
Göreceğiz bakalım.
Gel sana çay söyleyeyim.
Hadi hadi tamam da.
Ya bırak be oğlum şunu. Şişt. Hadi aslanım, hadi hadi başka yere.
Tamam. Gel Şemsi gel.
Ah.
Çay versene buraya. Gel otur Şemsi. Al bakalım.
Adamım da geldi.
İş aldık başımıza.
Şuna bak. Neye bakıyorum?
Ne oldu lan? Çift kafa ha?
Bak ne kadar şaşırdı, gördün mü?
Bak, böyle tuttun kafa.
Hoşuna gitti.
Böyle tuttun yine kafa.
Çift kafa, çift kafa.
Ha öyle.
He ya, çift kafa.
Evet, çift kafa. Evet.
Hadi hadi çabuk oyna, çabuk.
Bak.
Ne olan rüyanızda mı gördünüz lan kağıdı sabah sabah? Bana da ver de atalım bari.
Gel.
Hadi geç şöyle, geç geç.
Bu ne lan? Balkon yapmış.
Sorma ya. Bizim Şaban'ın alt etmesi.
Hadi dağıt dağıt.
Hadi oğlum dağıt şunları ya.
Tamam ya. Hadi beyler hadi çabuk, istasyon olmayalım hadi. Ha.
Çift kafa, çift kafa. <laughs>
Çetin'de papaz var.
Ne? Niye söylüyorsun lan elimi? Sırıtma lan. Sırıtma. De defol lan. Hadi. Defol.
Dur Çetin yapma.
Git lan.
Niye vurdun ya? Niye vurdun ya?
Otursana ya. Ayıptır.
Defol git lan. Aptal herif.
<laughs> Hayret bir şey ya.
Çift kafalıymış.
Hadi hadi beyler devam edelim hadi.
Kafasız herif.
Asiye teyze! Asiye teyze!
Ha, getirdin mi kızım?
Getirdim.
Gel, gel, gel. Bir un helvası yapayım dedim de.
Oo, iyi olur valla. Ne o, canın mı çekti?
Yok be. Şemsi sayıklıyor kaç zamandır ona.
Nerelerde sahi o?
Bilmem. Geziniyordur işte. Sabah öyle asker gibi çıkar o. İkindiye kadar habire taban teper garibim.
Öyle çıkıyor ha.
Her yere gider. Ha, mezarlık hariç.
Mezarlık hariç mi?
He. Nedense mezarlıktan pek korkar o. Çocukluğundan beri öyle. Nedenini ben de bilmiyorum. Neyse hadi gel. Hadi gel de yapıverelim şunu.
Yapalım.
Bismillahirrahmanirrahim. Un helvası yaptım sana.
Tadına bakmayacak mısın? Ne oldu oğlum? Neden yemedin?
Hiç.
Çok istiyordun. Elini bile sürmedin yavrum.
Ben bunu istemiyorum.
Bunu istemiyor musun? Peki ne istiyorsun o zaman?
Bana annem yapacak. Kalem gibi annem yapacak. Ben onu istiyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.